Merhaba, haftanın hukuk gündeminde öne çıkan haberlerle Halkın Hukuk Gündemi başlıyor. Kanser hastası devrimci tutsak Ali Osman Köse için dünyanın birçok ülkesinde dayanışma açlık grevleri yapıldı. Ali Osman Köse'ye Özgürlük Komitesi'nin yaptığı çağrıyla 25 Haziran'da İtalya, Yunanistan, ABD, İngiltere, İrlanda, Avusturya, Fransa, Belçika, Almanya ve İsviçre'de bir günlük dayanışma açlık grevleriyle kanser hastası devrimci tutsak Ali Osman Köse'ye özgürlük istendi.
Bugün politik tutsak Ali Osman Köse için bir günlük açlık grevindeyiz. Politik hasta tutsak Ali Osman Köse'ye özgürlük.
AKP şimdi de cenaze satıyor. Toplu mezardaki yakınlarının kemiklerini isteyen ailelerden 40 bin lira masraf istendi. Van'ın Çatak ilçesine bağlı Kayaboğazı köyü Görentaş Yaylası'ndaki çatışmada öldürülen yakınlarının kemiklerini almak için 10 yıldır hukuk mücadelesi veren ailelere mahkeme 40.500 liralık fatura çıkardı. Açılan davada 40.500 liralık delil avansının ödenmediği gerekçesiyle ailelerin talebini reddeden mahkeme kemiklerin kaymakamlığa verilmesine karar verdi. Yargıdaki çürümenin yeni bir fotoğrafı daha ortaya çıktı. Faşist mafya bozuntusu Sedat Peker'in videolarıyla gündeme gelen, son günlerin en çok konuşulan ismi Sezgin Baran Korkmaz'ın bu kez de bir Yargıtay üyesiyle yemek yerken çekilmiş fotoğrafı ortaya çıktı. Yargıtay üyesi Tekman Savaş Nemli, kara para aklamakla suçlanan Sezgin Baran Korkmaz'la yemek yerken çekilen bu fotoğrafla ilgili yaptığı açıklamada, sanki sorun sadece Sezgin Baran Korkmaz denen adamın siciliymiş, sanki hakkında soruşturma olmasa her şey normalmiş gibi soruşturmadan haberim yoktu dedi. Oysa asıl sorun şu: bir Yargıtay üyesinin iş adamı görünümlü, değirmenin suyu nereden geldiği belli olmayan bir adamla gizli kapaklı ne işi olabilir? Elbette bu sorunun da cevabı belli. Dahası bu tekil bir örnek değil. Yargıda bu işler böyle dönüyor. Yoksa Sezgin Baran Korkmaz gibi adamlar nasıl bu kadar semirebilir, bu kadar kirli işi bu kadar zaman boyunca nasıl rahatça sürdürebilir? İşte bu yüzden bu fotoğraf hem yargıdaki çürümenin hem düzenin, faşizmin çürümüşlüğünün göstergelerinden biridir sadece. Esenyurt Polis Karakolu'ndaki işkenceli ölümün kamera görüntüleri ortaya çıktı. 3 hafta önce 5 Haziran'da Esenyurt Polis Karakolu'nda dövülerek öldürülen Birol Yıldırım'ın işkence gördüğü anlara dair güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde ne var? Görüntülerde karakola geldikten kısa süre sonra polislerle tartışan Birol Yıldırım'ın dışarı çıkmak istediği, polislerin ise Birol Yıldırım'ı yakasından tutarak içeri sokmaya çalıştığı ve bir anda onlarca polisin Birol Yıldırım'ın üzerine çullandığı görülüyor. Tekme ve yumruklarla darp edilen Birol Yıldırım bu şekilde kör nokta tabir edilen kameraların görmediği mutfak kısmına sokuluyor ve işkence burada 15 dakika boyunca devam ediyor. 15 dakika sonra dışarı çıkmaya başlayan polislerden biri ise bu işkence sırasında incindiği çok belli olan elini tutarak arkadaşından buz getirmesini istiyor.
Yani Birol Yıldırım'ın işkenceyle katledildiği görüntülerde çok açık şekilde görülüyor.
Devletin polisi olarak benim çocuğumu nasıl öldürüyor? Nasıl güvenilecek polise?
Oysa İstanbul Valiliği olayın hemen ardından yaptığı açıklamada Birol Yıldırım'ın bekleme salonunda beklediği sırada aniden durduk yere fenalaşıp öldüğünü, darp ya da cebir olmadığını söylemişti.
İstanbul Valiliği odada fenalaşarak hayatını kaybetti dedi ama kamera görüntülerine göre Birol Yıldırım'ın karakolda onlarca polis tarafından darp edildiği ortaya çıktı.
Çocuğumu darp ediyorlar, çocuğumu öldürüyorlar.
20'den fazla polis üzerine çullanıyor. Hatta biri boğazından tutuyor ve duvara çarpıyor.
Valinin yaptığı açıklamanın hemen ardından bu açıklamanın işkenceci katilleri korumaya yönelik olduğunu, devletin bütün kurumlarıyla işkenceci katillerini koruma refleksini hemen gösterdiğini söylemiştik. Bugün açığa çıkan görüntülerle işte bu durum bir kez daha tescillenmiş oldu. Ücretlerini alamayan işçiler yaptıkları villanın çatısını söktü. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada yayınlanan bir videoda bir grup işçinin paralarımızı vermeyeceksiniz ha, al sana çatı diyerek bir villanın çatısını söktükleri görüldü. Yayınlanan videoda ücretlerini alamayan, emeklerinin karşılığı gasp edilen inşaat işçileri yaptıkları milyon dolarlık villanın kiremitlerini sökerek bu duruma isyan ediyor. Yani işçilerin, emekçilerin alın terini gasp ederek zenginleşen, milyon dolarlık villalarda lüks içinde yaşayan, bu da yetmezmiş gibi bu milyon dolarlık villaları yapan emekçilerin 3 kuruşluk ücretini de ödemeyen asalaklara en iyi cevabı yine emekçiler kendileri veriyor. Buradan o emekçileri selamlıyoruz.
Vermeyeceksin parayı he. Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın, yıkın. Yıkın. Hı hı. Yıkın arkadaşlar. Yık, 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 yık. Yerinde vur, yerinde vur, yerinde vur. Hı hı. Atın. Vermeyeceksin parayı he. Hı, çok güzel oldu. Hı. İşte bu. İşte bu. Aslan, aslan.
Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen binlerce kamu emekçisi hakkındaki kararı OHAL Komisyonu değil Süleyman Özışık vermiş. Sedat Peker ve Süleyman Soylu arasında aracılık yaptıkları ortaya çıkan Özışık kardeşlerden Süleyman Özışık'ın bu kez de OHAL Komisyonu'na aracılık yaptığı ortaya çıktı. Süleyman Özışık katıldığı bir canlı yayında OHAL kararnameleriyle ihraç edilen ve OHAL Komisyonu'na başvuran kişileri kastederek gerek Süleyman Soylu'ya, gerek OHAL İşlemleri Komisyonu'na, gerek diğer mercilere masum olduğuna inandığım binlerce kişinin dosyasını götürdüm ve hepsinin bir iftiraya kurban gittiği ortaya çıktı dedi. Süleyman Özışık bu ifadelerle hem binlerce kişinin işe iadesi için hukuka aykırı şekilde aracılık ettiğini itiraf etmiş oldu. Hem de Yüksel direnişinden tanıdığımız Nuriye ve Semih gibi binlerce kamu emekçisinin kaderiyle oynayan OHAL Komisyonu'nun nasıl çalıştığını, verdiği kararların ne kadar hukuka uygun ve adil olduğunu göstermiş oldu.
Tozkoparan'da kentsel dönüşüm zorbalığına karşı halkın direnişi devam ediyor. İstanbul Güngören'deki Tozkoparan ve Küba mahallelerinde yaşayan halk bir süredir kentsel dönüşüm adı altında zorla sözleşme imzalatılarak mahallelerinden sürgün edilmek isteniyor. Geçtiğimiz aylarda belediye tarafından süre verilerek evlerini boşaltmaları istenen mahalle halkı defalarca zabıta ve polisle karşı karşıya gelmelerine rağmen mahallelerini terk etmek istemiyor. Belediye ekipleri ise elektrik, su ve doğalgaz aboneliklerini iptal ederek mahalle halkının direnişini kırmaya çalışıyor. Son olarak 23 Haziran günü belediye ekipleri polis eşliğinde Gölgeli Sokak'ta su aboneliklerini ve doğalgazı kesti. Bu zorbalığa direnen halka polis gaz bombalarıyla saldırdı ancak mahalle halkı polisin biber gazlı saldırısına rağmen direnmeye devam etti. Anayasa Mahkemesi hasta tutsak Ali Osman Köse ile ilgili başvuruyu reddederek hasta tutsakları hapishanede katletme politikasına bir kez daha onay verdi. Kanser hastası devrimci tutsak Ali Osman Köse'nin tahliye edilmesi için yapılan tedbir talepli başvuruyu geçtiğimiz günlerde karara bağlayan Anayasa Mahkemesi, yaşamına yönelik ciddi bir tehlike yok diyerek başvuruyu reddetti. Yapılan başvuru 1 Nisan tarihli olmasına rağmen Anayasa Mahkemesi başvuruyu ancak geçtiğimiz günlerde karara bağlayabildi. Oysa Ali Osman Köse bu süre içerisinde hayatını kaybedebileceği bir ameliyat geçirmiş, bir böbreği ve böbrek üstü bezleri alınmıştı. Yani her an ölüm riskiyle karşı karşıyaydı. Anayasa Mahkemesi için bunun bir öneminin olmadığını, geçtiğimiz yıl ölüm orucunda ölümsüzleşen halkın avukatı Ebru Timtik'le ilgili verdiği karardan biliyoruz. Anayasa Mahkemesi ölüm orucunun 200'lü günlerinde olan Ebru Timtik'le ilgili yapılan tedbir talepli başvuruyu da aynı gerekçeyle hayati riski yok diyerek reddetmiş ama bu karardan sadece bir hafta sonra Ebru Timtik şehit düşmüştü. Bugün Ali Osman Köse ile ilgili verilen karar da bundan farksızdır. Anayasa Mahkemesi verdiği bu kararla AKP faşizminin hasta tutsakları hapishanede katletme politikasının bir parçası olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.